Bir kareköklü ifadeyi doğal sayı yapma, ondalık gösterimlerin karekökleri. İrrasyonel sayıları duydunuz mu?
Bu kadar düzgün nasıl çizdin? Kaç santim bu çemberin çevresi?
Yarıçapını 12 santimetre aldım. Çevresini de 75,36 santimetre buldum. Ben bunu yarıçapa bölsem, sonra tekrardan 2'ye bölsem 3,14 bulurum. Aha, yanlışlıkla pi sayısını buldum.
Kareköklü bir ifadeyi tam sayı yapmak için öncelikle kareköklü ifadeyi a kök b haline getiririz. Ardından kök b ile çarparak kökten kurtuluruz. Kök 275 sayısını inceleyelim. 275 sayısı 25 ile 11'in çarpımıdır. 25 sayısı tam kare olduğu için kökten çıkar, kök içinde sadece 11 kalır. 5 kök 11 sayısını tam sayı yapmak için kök 11 ile çarparız. 5 kök 11'i kökten çıkarmak için kök 11 dışında bir sayıyı çarparsak eğer kök 44, kök 99 gibi sayılar, yani kök 11'in tam sayı katları kullanılır. Karekök içindeki ondalık sayılar kökten çıkarılırken önce rasyonel sayıya çevrilir, ardından pay ve payda ayrı ayrı kökten çıkarılır. Bir örnekle pekiştirelim. Kök 0,64 sayısı kökten çıkarılırken kök içindeki sayıyı rasyonel sayıya çeviririz. Pay 64, payda 100 olur. Pay ve paydasındaki sayılar tam kare olduğu için kökten 8 bölü 10 şeklinde çıkar. Gerçek sayılar diye bir şey duydun mu Asuman? Ay, neden? Sahte sayılar da mı var? Öyle diyemeyiz. Ben sana şöyle açıklayayım. İki tam sayı düşünelim. Bu sayıları kesirli ifade haline getiremiyorsak ve paydadaki sayı 0 değilse irrasyonel sayı deriz. Gerçek sayılar, irrasyonel sayılar ve rasyonel sayıların birleşimidir.